Sevme Seversen canın yanar Ne haddime Aldığım nefes o iken Canım yansa ne olur dedin Sevdin Bütün cümlelerden sıyrılıp Ona sığındın Yüzündeki tebessüme aldanıp Gülüşüne bıraktığın soğuğunu Sever dedin O da sever olmamalı sevmeyi bilmeli insan. Elini kalbine koyduğunda işi titremeli. Öyle tutmalı ki ellerinde hayat. Çizgileri birleşmeli. Dilden değil, yürekten sevmeli. Yürekten sevmeli. Yüreğiyle sevmeli. bir görsen, bir dokunsan hissedeceksin. Ama görmüyorsun. Ne kadar yakınımda olursan ol, bir düş misali kalacaksın. Uzatmayacaksın ellerini, sevmeyeceksin benim gibi. Kızmıyorum sana, gücenmiyorum. Çünkü sevmeyi bilmiyorsun sen. Bilme yar, Yanmasın benim gibi. Aşk dediğin nedir ki? Can ağrısı, yürek sancısı değil mi? Sevme yar, sevme. Ben seni canım.